Oyalanmadan dosdoğru sanayiye git. Usta bu arabayı parçalasın. Tek bir vidası bile kalmayacak. Her yerini söksün, dağıtsın.
Mobese kameraları mı çalışmıyormuş? E peki Yaşar amcaya çarpan arabayı nasıl bulacağız? Ben şimdi merkez karakolundan çıktım. Bir gelişme yok. Evet biliyorum. Elimizdeki tek bilgi o. Yeşil araba. Başka da bir şey yok. Bu resmen samanlıkta iğne aramak gibi bir şey. Tamam komiserim, çok sağ ol. Eğer bir gelişme olursa haberdar edersin. Kolay gelsin.
Ne olmuş ağam? Arkadaşım bir şey öğrenmiş mi?
Mobese kayıtları yok. Görgü tanıkları Yaşar amcaya çarpan arabanın yeşil olduğunu söylüyorlar. E onu biz de biliyoruz. Başka da bir şey yok.
Ya ağam. Ya istersen eve geçelim de bir iki saat uyu. Sabaha kadar yeşil araba aradın.
İsterseniz arabayı iyi bir fiyata okuturuz.
Ulan ben bilmiyor muyum okutmasını? Sen bana akıl mı veriyorsun? Bu araba imha edilecek. Yoksa sizi lime lime ederim, bir Allah'ın kulu bile bir tek parçanızı bulamaz.
Tamam ağam.
Bana bak. Bir şey olursa beni ne gördünüz ne de biliyorsunuz. Ona göre. Beni sen mecbur ettin Yaşar. Geberirken de ayağıma dolaşmana izin vermem.
Bu araba?
Tesadüfe bak. Hem de yeşil araba ağam.
Sen yaptın değil mi? Sen yaptın pis katil! Sen yaptın, sen babamı öldürmeye çalıştın!
Baba. İnşallah bu meselede senin bir parmağın yoktur. Umarım düşündüğüm gibi değildir. Takip et abi.
Tamam ağam.
Yakaladık Seyfo.
Ağam. Yengenin babasına çarpan araba bu mu şimdi?
Şu yenge lafını at artık Seyfo. Gözünü seveyim at.
Ağzıma yapıştı ağam ya. Ağam. Araba eğer kesin buysa kıralım önlerine, indirip ağızlarını burunlarını dağıtalım.
Olmaz. İçindekiler kaza yapan kişiler mi bilmiyoruz. Riske atamayız. Ama Yaşar babanın canına kastedenleri bulacağız.
Ağam. Yalnız bu araba sizin sokaktaydı ya. Ya pek yakıştıramıyorum ama sanki Adnan ağam...
Eğer bunu babam yaptıysa bir daha onun yüzüne bile bakmam. Ne oluyor? Benzin bitmiş.
Ya ağam, arabayı takip edeceğiz diye benzin aldırmadın ya.
Ya şimdi sırası mıydı? Kahretsin! Abi git bir benzin al, araba bul, bir şey yap. Adamlar kaçıyor. Abi hadi sene.
Ağam otostop çekiyorum.
Hadi abi ya. Dur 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 dur. Ne yaparsanız yapın. Sizi bulacağım.
Hanım ellerine sağlık. Acılı acılı çok güzel olmuş menemen.
Adnan,
Hı.
hayırdır? Sen hiç bu kadar erken kalkmazdın.
Yo. Her zamanki saatte kalktım. Hava geç aydınlanıyor ya. Sana öyle gelmiştir.
Herhalde. Adnan, benim aklım bizim oğlanda kaldı.
Heh.
Gece eve gelmedi. Sana haber vermedi mi?
Yok, bana haber vermedi. İnşallah gene Yaşarların eteğin dibinde geziniyordur. Dün o kadar dedim gel diye dinlemedi. Ne yapayım, koca adamı kulağına tutup zorla mı eve getireyim?
Vallahi ben de ne yapacağımı şaşırdım. Vallahi şaşırdım. Biz ne yapsak? Oğlanı onlardan geri tutamıyoruz Adnan. Bir taraftan da insan üzülüyor tabii. Adamcağız hastanede canıyla uğraşıyor.
Canı çıksın. Bana o kadar yaptığı nankörlükten sonra ne hali varsa görsün. Bana bak. Seni de ilgilendirmeyen konulara burnunu sokma.